Eskiciler Sokak. Gülümse.
Dayımı
Evet. Maşallah.
Ama acayip deli ya. Evet, bir
Üç.
Yolda senin rızana uygun bir şekilde hayat şartlarını idame ettirmelerini sen nasip eyle ya Rab.
Amin.
İlahi ya Rab, karşılaşacakları her türlü kötülüklere, her türlü zorluklara karşı kolaylıklar ihsan eyle ya Rab.
Amin.
Helalinden kazanıp helalinden harcamayı sen nasip eyle ya Rab.
Amin.
Hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller yetiştirmelerini sen nasip eyle ya Rab. Vatan muhafaza eyle ya Rab. İlahi ya Rab, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ile Hazreti Hatice ve muhabbeti bu kardeşlerimize de nasip eyle ya Rab. İlahi ya Rab, kız ve erkek kardeşlerimizin kendilerine hayırlı birer eş bulabilmelerini sen nasip eyle ya Rab. Amin. İlahi ya Rab, bu kardeşlerimize.
Haydi. Gel oturalım şöyle bir.
İyi maşallah. İskilip usulü yiyeceğiz, içeceğiz bu düğünde inşallah. Helvamız, erişte çorbamız, et suyuyla pişirilmiş dolmanın suyu ve sirke salatası. Dolma servisi başladı.
Ben de oraya gelecek zannettim. Gelinimiz de orada. Teşekkür ederiz.
Sevda dedim bilir misin? Ömrüm evde geçmek. Sevda dedim öyle değil, Allah'ı tek yar seçmek. Sevda dedim terk etmek, ana baba kardeşi, eşi dostu arkadaşı, yani yareni. Sevda dedim terk etmek, ana baba kardeşi, eşi dostu arkadaşı, yari yareni. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Gergin uyku.
Burası da gelin odası. Evet. Çorum amcamın evi. Bu da namaz kıldığımız cami. Şurası da çarşıya doğru yol. Ulu Cami. Çorum. Ziraat Bankası vardı, yıkmışlar. Yapıyorlarmış. O sayede buradan ilk kez geçiyorum. Allah Allah. Eskiciler Sokak. Neler yapmışlar?
İhtiyacı olduğu zaman.
Şurada da güzel şeyler var. Yere bakın. Ulu Cami. Çorum'un plakası 19. ÇORUM MERKEZ. Gaziler Derneği Çorum Belediyesi. Bakın burada güzel bir havuz var. PTT. Kuşların keyfine bakın. Burası Çorum'un merkezi. Tabii merkez deyince SAAT KULESİ nerede denilir? SAAT KULESİ de orada. Dünyanın merkezi de hemen arkamda. Ay yüzüm açılmıyor güneşten. İbrahim'i ölüme terk etmeyelim. Kamp 25 Eylül 2023 Çorum SAAT KULESİ ve merkez.
Vavnur'dan alışveriş yaptık. Bu elbisem. Vavnur burası. Burası da Aker, Gümüş, Babacan. Babacan, Jasman. 100 lira. Kadınlar hamamı var burada da. Çorum. Burası tarihi hamam. Çorum. Giriş 180 lira. Kese yaptırırsanız, köpük masajı yaptırırsanız 60'ar lira. Başka türlü masaj çeşitleri de var. Elbiseleri de buralara koyuyorsunuz. Şurası boş. Evet. Terlikleri yok, havluları var. Peştemal var. Tarihi dediniz ya, mescit orada bakın. Tarihi olma özelliği hangi tarihten kaynaklanıyor?
1573, 460 yıllık hamam.
460 yıllık hamam. Ücretler burada yazıyor bakın. Kadınlar hamamından çıktık. İçerisi temiz. Kese masaj yapılan yerler ayrı bölümler halinde. Göbek taşı ve bildiğimiz hamam standartları var. Ha, burada haşemalar var bakın. Hamam şurada. Burası SAAT KULESİ. Burası hamamın olduğu sokak. Burası Şamlıların olduğu kuyumculuk. Ahlatlar da tam karşıda. Çorum'un bilezikleri. Bunda indirim var galiba. İçeri dolu. Şunlara bakın ne kadar güzel.
Nerede oturak hadi mi? Nerede oturak yoruldum ya.
Bunlar güzelmiş. 100 lira. Taşının adı ne bunun? Biliyor musunuz?
Safir.
Safir.
Hı hı, orijinal safirdir bu.
Evet. Yeşiline de bakabilir miyim?
Tabii.
Ne kadar zaten?
Bu da kök zümrüt. Saatlerin 1350'den başlıyor.
Bir de şunu söyleyebilir misiniz? Bu taş ne taşı?
Hoşunuza giden varsa bunu da hemen sorayım. <laughs>
Tamam, sorun bu.
Yok, onlar da bir şey olmaz. Sıcak su.
Bunların gramı da 120 lira. Burası da Çorum'un en merkezi diyeyim bari. Çünkü her yere merkez dedik ya.
Geldiğim yeri göstereyim size. Ahlat diye göstermiştim burayı zaten. Şuradan geldik. Çorum çok güzel bir şehir, yaşanır. Kubbeli Camii. Gümüşçü Altıncı. Çorum Saat Kulesi. Ulu Cami hemen sağda. Paşa Hamamı tam karşıda. Çorum. Hasan Paşa Yazma Eser Kütüphanesi. Şehir Pastanesi'ni görüyor musunuz? Oradan kıymalı su böreği alın. Çok lezzetli oluyor. Burası da Ulu Cami. Burası Osmancık Caddesi. Çorum'un yeni açılan yolu. Şehrin içinden açtılar. Güzel olmuş. Orası da amcamların evi. Amcamın evi. Rahmetli oldu. Allah ondan razı olsun. Çok severdim. Dindar Müslüman. Takva ehli. Amcam iyidir. Ne yapıyorsunuz orada? Adı ne? Ha, yufka. Tamam, adı yufka. Tamam. Adı yufkaymış Ayşe abla. He. İyi maşallah. Bunlar bizim komşularımız mı Ayşe abla? Hani neresi? Ha, buranın sahibi. Amcamın evi de orası. Ayşe ablam da burada. <laughs> Çorum İdare Mahkemesi.
Koca bina var ya, suda dolmuş öyle.
Ben Çorum Belediyesi şey.
Ha,
Saat 18.33. Bugün 25 Eylül 2023. Dün amcamın kızının oğlunun yani Bilal'in düğününü yaptık elhamdülillah. Şimdi Ankara'ya dönüyoruz. Babam da nerede göremiyorum ki. Ha, oradaymış. Babam da orada Kur'an okuyor. Her zamanki gibi. Hadi bakalım, hepinize hayırlı yolculuklar.